Şimdi Beşiktaş'ın çok ciddi bir hata yapılıyor bence. Aldığı iki tane galibiyete bakıp Beşiktaş çok iyi gidiyor falan, takım düzeliyor gibi bir yorum yapılıyor. Hiç yendiğimiz rakiplerin hiçbir tanesinin Beşiktaş'ta dönüp de ya Beşiktaş çok acayip iyi gidiyor dedirtecek bir hali yok. Ne Kocaeli'nin var ne Kayseri'nin.
Bak güzel bir şey olmuş baba, pardon.
Sen
Sergen Yalçın demiş ki rahmetli kardeşim.
Ha, yorumlar geliyor, şey röportajlar geliyorsa verelim grafik.
Evet abi, oradan değil de e, Gürsoy Yalçın'la ilgili, rahmetliyle ilgili bir şey açılmış ya, pankart açılmış.
Ya statta çok pankart açtılar, evet.
Sergen Yalçın da demiş ki Galatasaray taraftarı da ve Galatasaray camiasına çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar, insanlık her şeyden üç puandan daha önemli. Çok duygulandım, gerçekten çok teşekkür ediyorum demiş. Biz de buna yer verelim ki gerçekten çok güzel.
Liverpool maçından önce Jota için.
Önce de Sergen Hoca aynen teşekkür. Abi onun için de bir de Sergen Hoca da Liverpool maçı öncesi Galatasaray'ın başarı dilemişti.
Bak işte bunu sen, çok
Bunlar bunlar çok değerli işler.
Bence de. Biz bunların üzerine yürüyelim abi.
kıymetli ve işte diyorum ya, bu Türkiye'de futbol kamuoyunun üzerinde bir Twitter baskısı var. Ee, hem Fener'de hem Galatasaray'da hem de Beşiktaş'ta bir grup parazit türemiş. Bunlar futbol sever falan da değil. Bir nefret, garip bir şiddet dalgası,
Evet. Ondan beslenen bir.
Baskı deme buna, baskı deme.
bir garip...
Sen bunlar mesela belli bir ekip var ki buradaki etkileşime oynuyorlar. Normalde aramızda linç yemeyen var mı ya? Şimdi Murat Kosova yok çünkü
Ben hobi, ben hobi...
Yo, ben de yedim canım.
ha, Murat Murat Kosova hayır şuradan yani.
Sen de yedin mi? Ben seni, seni hiç görmedim bak mesela.
Artık artık olmadığı için, artık olmadığı için.
Abi ben şeyde sosyal medya account'um yok o yüzden.
O maç anlatır,
Bıraktım.
Ama ben de yedim.
Hani
milli maç anlatırken.
Ya
Öyle mi?
yemiyorsun, yiyecek
milli maçı anlatıyorsun.
Ben bak görmedim.
Galatasaraylı'ya şöyle dedin, Beşiktaşlı'ya böyle dedin.
Ben hobi olarak yiyorum mesela. Ben İbo çok...
Fenerli'ye böyle bir şey dedin.
Ben artık yediğimin bile farkında değilim.
Öyle mi?
<laughs> Bana
Sen çok çeşitli yiyorsun ama sporda da biz fena değiliz yani, öyle söyleyeyim sana.
Ben tabii, ben tabii. Siz sporda fena değilsiniz ama ben bazen sporda da varım.
<laughs> Sen her
senin yel, senin
Ben
yerdesin baba.
yelpa, senin yelpazen geniş.
bilmiyorum var mısın ha? Tabii yani her masanın linkinde varım.
Tabii tabii.
Bu adamların Türkiye'de futbolda oluşturdukları bu gerçekten aşağılık nefret dalgasından kurtarmak lazım Türkiye'yi. Yani bir Beşiktaşlı'nın, bir Fenerbahçeli'nin Galatasaray'ın Avrupa'da yenilmesini istemesi, bir Galatasaraylı'nın ya da Beşiktaş, ya böyle bir şey yok. Buna ne olursa olsun bu camiaların kanaat önderlerinin çıkıp itiraz etmesi lazım. Ama bak çok acı bir şey bu. Bugüne kadar ben bakıyorum birçok camiada çok önemli görevlerdeki insanlar zaman zaman ne yazık ki kulüp yöneticileri buna oynadılar.
Buna oynuyorlar işte. Buraya oynuyorlar abi.
Bu nefrete oynadılar.
Tabii buradan beslen.
Buradan kimseye hayır gelmez abi. Bak buradan kimseye hayır gelmez.
<laughs> Gelmedi abi işte. Ali Bey'e de gelmedi.
Yalnız şöyle, heh, onu
Gelmez. Kimseye gelmez.
Ali Koç'a gelmedi işte abi.
söyleyecektim. Sayın Saran başkan olduktan sonra e, Sayın Özbek'in ona e, gönderdiği
Tabii çok şık.
Telefon etmesin.
mesaj, işte Jota, ben hakikaten hiç aklıma bile gelmiyor.
Çok şık.
Dakikalarca Jota e, anıldı Liverpool maçından önce.
Alkışlandı falan.
Sergen Yalçın hakikaten dediğin gibi e, Candaş, yani bütün kamuoyunun aksine o çıkışı yaptı.
Tabii.
Canı gönülden başarılar diliyorum Okan Hoca'ya, Galatasaray'a falan. Yani bunlar hakikaten E, biraz havayı değiştirdi.
İşte bu örnekleri, işte bu tip örnekleri kim yapıyorsa yapsın, sadece Sergen Hoca için söylemiyorum.
İnşallah bu sezon böyle gider.
Ee, şey yapmak lazım, alkışlamak, desteklemek lazım.
Alkışlamamız lazım. Doğru.
Bu çok önemli. Çünkü burası sonuçta Twitter çöplüğü değil abi. Burası gerçekten doğru insanların do- bildiği konuları konuştuğu bir şey.
Şunu da yapın be abi. Şunu da yapın yani. Özellikle Beşiktaşlar için söylüyorum. Şimdi sen tanıdığım en ünlü Beşiktaşlardan bir tanesisin.
Evet.
En etkililerden de bir tanesisin.
En ünlü olmadığımı biliyorum.
En seksi da olabilir. Geçenlerde bir dergi, Marie Claire galiba en seksi yorumcuları değerlendirmiş. Birinci sırada
Sen
Sen var mısın?
çıkmış.
yok musun ya?
Ben ilk onda yokum ama ben sonradan girdiğim için almadılar.
Aa.
Bilselerdi ben birinci olurdum. <laughs> Ama bilmedikleri için ben evet ben sana ben sana haber vereyim.
Benim hiç haberim yok. Bu çok acı bir şey Türkiye'de. Biliyorsun en son Ahmet Mete Işıkara'yı en seksi seçmişlerdi.
Bilemem abi, istediğin gibi değerlendir.
Allah rahmet eylesin.
İnşallah beni öyle bir listeye sokmamışlardır. Hiç utanırım öyle bir şeyden, işte
Ahmet Mete
Abi ben
kabul etmem.
Hoca'ya.
şöyle demin konuştuklarımızı özelleştirmek istiyorum. Ben baktığımda Beşiktaş'ın son yıllarda başına gelmiş en kötü şey Hasan Arat'tır. Şimdi Hasan Arat da çalıların arasından sekerek uzaklaştı ve sanki mesela şu anki pozisyon Serdal Adalı'nın suçuymuş gibi değerlendiriliyor bazı çevreler tarafından.
Yok. Hiç.
Onun kaynamaması lazım abi.
Tabii tabii.
Beşiktaş'a verilecek en büyük hem Süleyman Seba'yı hor kullanarak, ismini kötü kullanarak, her yerde harcayarak onun ismini, hem e, finansal olarak yaptıklarıyla hem arkada bıraktığı enkazla Beşiktaş'ın da onun bence bir kendi arasında hesaplaşması yapması lazım.
Bak. Ben bak bunca yıldır Beşiktaş'ta kulübün içerisinde de görev yaptım. Ee, camiamda tanıdığı, camiayı da iyi tanıyan biri olduğumu düşünüyorum. Benim hayatımda gördüğüm en delikanlı Beşiktaşlardan biridir Serdal abi. Başarısız olabilir.
Kesinlikle.
Bak ben eleştiriyorum. Kendisine de söylediğim, yazıp çizdiğim için söylüyorum. Transfer politikası, şu scout ekibi falan diye kurduğu şey falan eleştirilir. Ama Serdal Adalı'nın şu kadar hırsızlıkla, şu kadar Beşiktaş'a kasıtlı olarak bir şeyi yanlış yapmaya niyetlenmekle alakası yoktur. Bundan önceki dönemlerle ilgili aynı şeyi söyleyemem ben. Ben Hasan Arat
Ya Sayın Adalı te- tevkif.
Söyleme.
dönemiyle ilgili bak herkese hırsız dediler.
Söyleme zaten.
Kendimi paraladım Sayın Başkan'ı röportaja çıkarmak için. Bana da beni de atlattı iki kere üç kere. En son divan kuruluna çıktı hesabı vermek için. Zannettik ki hesap verecek. Orada da adama başka bir kıyak yaptı birileri. Çıktı küfür ettiler bilmem ne yaptılar falan.
Abi tekmeye kafa attı orada. Mahsus'tan yaptı sanki ya.
Hayır orada divan başkanı yumrukladı yani daha.
Ya tamam da babacığım bırak konuşsun adam. Bırak konuşsun orada hak,
Ama orada hikaye başka.
Tahrik etti abi.
Hasan Arat'ın
Sürekli tahrik etti.
Öncesi mi var?
haklı olduğu tek yer orası. Konuşmaya çıkmış. Bırak hesap versin. Verdik.
Hesap vermemek için oldu ama o.
E, verdik ama ya sen onu yaptığında haklı olur abi adam.
Ama hesabını da sorsunlar be baba.
Tamam ama vermemek için zaten.
E, sormak zorunda.
Baba Musrati
Plan
O kabul
ile
oydu.
edilebilir bir şey değil ya.
Baba Musrati ile Muçi'nin
Değil değil. Ben kabul edilir anlamında söylüyorum.
Bir divan başkanının çıkıyor.
parası en son şeyde açıklamadım abi Serdal Adalı. E, kongrede açıkladı. Onun parası kulüplere değil de bir yatırım fonuna gidiyormuş mesela.
Abi daha neler?
Paranın yüzde altmışını Beşiktaş oraya ödemek zorunda.
Daha...
Yani bu baba kılıfın Allah'ı biliyor musun şu konuştuğumuz şey? Yani bak karşı takımlara vermiyorsun bonservisi. Bir yatırım fonuna veriyorsun. Daha ne olsun be abi?
Bak ben sana çok komik bir şey anlatayım. Hiç komik bir şey değil, iğrenç bir şey de. Şimdi isim vermeden anlatayım da başımız belaya girmesin yani burası girmesin. Beşiktaş'ta bir tane futbolcu var. Futbolcu Beşiktaş'a ilk olarak e, iki milyon euroya öneriliyor. Pardon üç milyon euroya öneriliyor. O dönemki futbolun başındaki arkadaşımız da diyor ki yok diyor biz diyor işte iki milyona alırız bunu diyor.
Son tahlilde iki buçuk milyon euroya bırakılıyor oyuncu. Biz de Beşiktaş'ın elinde bahset, yani ismini söyleyemeyeceğim kişinin elinde Beşiktaş'ta görev yapmış.
Samet Aybaba bu.
Yok iki, değil değil bu önceki dönem.
Ha, daha önceki dönem.
iki buçuk milyon euroluk bir teklif var oyuncuyla ilgili. Ve almıyoruz. Aynı oyuncu bir sene sonra yedi milyona falan geliyor Beşiktaş'a.
Ne diyorsun ya?
Ve ne Dünya Kupası kazanmış, ne Şampiyonlar Ligi kazanmış, ne bak bu bu mesela bu izaha muhtaç bir şey bu.
Bu anlattığın Udokhai'ler falan tarzı bir oyuncu galiba. Çok.
Ya ben tabii
Böyle bir şey olur mu abi?
Çok abi çok.
Bak transfer hatası yapılır. Herkes yapıyor. Herkes yapıyor.
Bu işin doğasında var abi o hata.
Tamam mı? Herkes bak şimdi Serdal Adalı da yapıyor. Fikret Orman da yaptı. Hep ya Ali Koç zaten yaptı. Dursun abi de yapıyor.
Bu işin en iyisi kimdir abi? Erden Timur mu diyelim ki? Şapkadan tavşan. O da Ziyech. Gelmedi mi mesela? Yaparsın.
Tabii.
Burada isabet yüzde
tabii.
Ama bu bak bu başka bir şey.
kırk, yüzde otuz yanılma okeydir. Bu para işi başka bir şeydir.
iki milyon euroya, iki buçuk milyon euroya alacak adamı bir sene sonra, sekiz dokuz ay sonra, hatta bir sene sonra da değil. Sen altı yedi milyon euroya alıyorsan niye alıyorsun?
Valla yani
Aldığın adam da bu arada şey değil yani. Van Dijk falan almıyorsun, Konate almıyorsun, anlıyor musun?
bu arada tabii şöyle bir şey var. Mesela en büyük örnek bu tabii işin e, finansal e, dediği gibi e, işte çeşitli dolaplara girmeden sadece e, salt e, futbol mantığıyla söylüyorum bunu. E, hatta bir anımla anlatayım. E, Müjdat Muratoğlu bana devre arası şey haberini verdi. Abi El Musrati'yi almış Beşiktaş dedi Braga'dan. Ondan sonra ne kadar vermişler dedim. on iki nokta altı dedi. Oğlum dedim o virgül yanlıştır. bir nokta yirmi beş falandır o dedim.
Evet.
Mümkün değil dedim.
Ya hocanın şimdi
yirmi dokuz yaşında Libyalı, hiçbir internasyonel burnunu çıkarmamış. Braga'da dedim topçu olan yirmi yaşında gider zaten.
Ya Muçi de öyle baba.
yirmi bir yaşında.
Muçi de öyle.
Hadi Muçi yirmi bir yaşındaydı Beşiktaş'a
Hadi Muçi genç diyeceksin de ama o da abi.
ya kim değil abi, bana o dönem gelen yani Rafa hariç oyuncuları sayın isterseniz.
geldiğinde. Yani onun
Rafa'yı da sabaha kadar bakarım o paraya gelir mi abi?
Bir dakika şimdi Rafa
onu
O
Silva kaç para
aklım almıyor.
İtalyan.
oynuyor abi Beşiktaş'ta?
on.
He? on milyon euroya oynuyor. Yani on milyon euro
Benim bildiğim üç yıllığı yirmi sekiz milyon toplam.
İmza
e, tabii
İmza parası dahil.
parası da var.
ya yani bildiğim kadarıyla sekizini kulüp veriyor, ikisini Hüseyin veriyor.
Mesela.
Yani on milyon euro Rafa Silva'ya şu anda on milyon euro verip oynatacak şu Rafa Silva'ya dünyada kim var abi?
Yok.
Abi adam da
Kim var?
Türkiye'de ama bir Galatasaray alamadı abi
bildiğini unuttu zaten burada baba.
Türkiye'de birçok
işte. Galatasaray o rakamları veremediği için alamadı.
Tabii Galatasaray verdi alamadı. Yok yani.
Türkiye'de birçok futbolcu için bunu söyleyebiliriz.
Şimdi Rafa'ya hepimiz bayılıyoruz.
Yani
Ben hastasıyım. Evet ama Beşiktaş'tan az para kazanmıyor. Kazandığı paranın karşılığı da bu değil.
Rafa ile Sergen Yalçın arasında problem var mı? Bir şey biliyor musun?
Hiçbir şey yok. Tam tersine. Ya abi, abi Sergen Yalçın'ın bak
Rafa bir mutsuz gibi duruyor sanki.
abi onun hep bütün şeyi o.
yorumlarına bak. Sergen Yalçın'ın yetenek şeyi var. E, ne derler ona? Yeteneğe bir eğilimi var ya. Bir yetenekli
Evet.
Evet.
futbolcu gördüğü zaman aklı karışıyor.
Beşiktaş'ta tek yetenekli oyuncu.
Böyle bir bayılıyor falan. Ya böyle bir şey olabilir mi? Gerizekalı mı bu? Yani öyle bir şey mümkün mü ya? Şaka mı yapıyorsunuz yani? Bu takımın en yetenekli adamına hocasının düşman olması için psikopat olması lazım.
Yok zaten
Kendi başarısızlığını istemesi lazım. Rafa maç kazandırdı mı kime kazandırıyor? Bana mı kazandırıyor?
Ama şeyi bekliyorum ben tabii. Sana katılmakla beraber şeyi de bekliyorum. Mesela bir ekstra bir katkısı olmasını da bekliyorum. Bir yükselme görmek istiyorum Rafa'da.
yok onu zaten o
Ee,
Rafa'da bir patates.
baştaki şeyden sonra e, ben çeşitli yerlerden duydum.
Yorgunluktan mıdır başka bir şey? Takım kötü olduğundan mıdır? Bilemiyorum.
Onu bir rehabilitasyonu almış. iki kere birebir girmişler odaya.
Kayseri maçından önce Kayseri maçında bir kendine geldi zaten.
Benim bildiğim Rafa'nın e, az maç oynamakla derdi var bir.
Derdi varmış.
İki, tabii e, ev arkadaşı gitti Joao Mario. E, biraz o da canını sıkıyor.
Ona bozuluyor.
E, başka bir sorun var mı bilmiyorum ama hocayla, yani hocanın bir sorunu olmayacağını ben <laughs> eminim. Hatta tam tersine yani yeter ki Rafa oynasın.
Tabii.
Rafa çünkü şu takımda çıkıp tek başına maç kazandıracak tek adam yani.
Tabii ben de öyle düşünüyorum. Bu arada Sergen Hoca üzerinden gidiyoruz. Okan Hoca ile ilgili eleştirdiğim bölüm
Hı, geldik.
Ben de biraz eleştirmek istiyorum.
e, başında da söyledim. E, Liverpool'a ne kadar konsantre olduysa bu kadar aynı konsantrasyonun uzaklığında Beşiktaş maçı konsantrasyonu görüyorum Okan Hoca'da. Yani maç başlangıç planı da farklı, e, oyuncu değişiklikleriyle ilgili düşündüğü de farklı. Yani olabilir. Bazen hocaların e, maçla ilgili düşündüğü şeyler sahaya yansımayabilir. Galatasaray için bence kazanılmış bir, bir puandır bugün. Yani hem kendi evindesin, bir geri düşüyorsun, on kişiye yakalanıyorsun. Yani bu maç dönmez dediğin yerde işte bir tane e, çıkarken Ndidi'nin yaptığı hata, Torreira'nın müthiş dokunuşu, e, İlkay'ın vuruşu, ilk golü atışı. İlkay da maçtan sonra benzer ifadeler kullanmış. Yani bazen kazanmak da niyetimiz ama on bir oynandı, bir eksik düştükten sonra bazen bir puanla da yetinmek lazım demiş. Zaten onu son üç dört dakikada gördük. Uğurcan Çakır da daha yavaşlatmaya başladı.
Ya Haluk biraz şey çok zor değil mi abi ya? Ee, şimdi Türkiye Ligi berbat bir lig futbol kalitesi anlamında. Yani hiçbir aklı selim futbol severin oturup Türkiye Ligi falan seyredeceğini zannetmiyorum ben. Hiçbir anlamda yani.
Ya üç büyükler dışındakileri diyorsun değil mi?
Ben bugün
Ben vallahi biraz...
Alanya Spor, Kocaeli Spor maçı izlenmez
ben bugün
Ha şöyle
bence öyle.
ben bugün Kocaeli
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
taraftarı olduğum takım.
Kocaeli Eyüp maçı seyrettim ben bugün. Hakem rezalet, takımlar rezalet,
Sen deli misin abi?
Yani şimdi Galatasaray'ın
antrenör tercihleri rezalet.
Kendini kes daha iyi.
bu bir de kurdukları kadro falan çok üst bir kadro. Yani bu kadronun Türkiye'de oynaması da çok, yani Türkiye Ligi açısından büyük şans. Ama dönüp Liverpool'u oynayıp Liverpool'u yenip ondan sonra gelip Türkiye Ligi'nde maç oynamak, Beşiktaş maçından bahsetmiyorum tabii, ciddi anlamda motivasyon sorunu yaratır.
Yarattı işte.
Abi katılıp sana şunu söyleyeyim mi?
Ben mesela şey olsam, İlkay olsam abi, Sane olsam, Osimhen olsam falan, yani bir şey
Ama şöyle bir motivasyonum var ya Candaş. sekizde
Candaş sen
diyeyim.
sekiz.
yokken benim ilk söylediğim buydu. Yani benim eleştirdiğim aynı on bir bugün çıkmazdı.
Ama sekizde şimdi hayır ama şöyle bir motivasyon da var şimdi.
Ben öyle düşünüyorum. Ben sana katılıyorum.
sekizde sekiz. Yani rakiplerin puan kaybetmiş.
Haluk bitirsin, sana daha fazla katılmak istiyorum.
Abi bin senedir şampiyon olursun ama Türkiye'de, unutma.
Rakibini bugün evet yani Beşiktaş'ı devre dışı bırak devre dışı bırakma ihtimalin var bugün yani.
Ve muhtemelen bu sene de olacaksın.
İlk havluyu attırma ihtimalin var
Peki abi neden
Ben bir şey söyleyeyim sana.
bugün kazansın.
o zaman rotasyon niye yapmadın?
Galatasaray'da benim...
O zaman tam yapman lazım.
Abi ben ama ben çıkış e, oyun çıkış planını eleştirmiyorum.
Ben
Yani
Ben şöyle,
eleştiriyorum.
ben eleştirmiyorum.
ben şundan eleştiriyorum abi. Galatasaray'ın bundan sonra kalan maçlarına baktım. altmış beş günde arada da on üç gün milli takımda bir ara var. Kasım'a denk gelen de. Abi elli iki günde on üç tane maçı var. Yani gerçekten dört günde bir maç yapacak Galatasaray.
Tamam ama bugün baba Eyüp'le oynuyor olsaydı yapardı.
Bir şey söyleyeyim. Bir bitireyim abi. Buradaki olmazsa olmazı Galatasaray'ın ne olması lazım biliyor musun?
Geniş kadroyu kullanma.
Dışarıdaki oyuncuları mutlaka adapte edebilmesi.
Tamam.
Galatasaray'ın problemi on birin dışındaki oyuncuların Ana kadroyla arada büyük fark olması.
Yüzde Burada yüzde yüz hemfikirim seninle.
Giren hiç kimse yapamıyor ve burada belki abi burada deneyeceksin.
Baba.
Yani Sané'yi, Icardi'yi bilemem bak.
Ayrıldığım yer neresi biliyor musun İbrahim abi?
Bir tek Icardi'ye katılmam.
Beşik bu bir şimdi ligde senin e, en zorlanacağın üç beş maçtan bir tanesi bu Beşiktaş maçı. Bugün oynadığın Beşiktaş maçı. O yüzden yani bir daha üç gün önce dört gün önce iyi oynamış bir birlikte iki grubu tercih ediyor olmasını eleştirmem. Sen eleştirirsen buna da saygı duyarım.
Kağıt üzerindeki eleş şeyi anlıyorum. Bak bakışı.
Okan Buruk'un maç sonu demeci var mı çocuklar?
Bak bunu da seni de anlarım abi.
Merak ediyorum. Onu verelim.
Eleştir, eleştiren de niye eleştiriyorsun demem.
Acaba maçtan sonra
Anlamanı çok seviniyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum abi. Sen her halükarda kağıt üzerinde Beşiktaş'ı da yeneyim, kenara park edeyim ve ondan sonra çok rahat edeyim diye düşünmüş olabilirsin.
Tabii yani sen
Aynen.
Ama tutmadı abi.
Beşiktaş çıktı bu arada ilk yarı.
Şöyle tutmadı bak. Sengo gibi sen aslında en fizikman sana avantaj sağlayacak oyuncuyu belki bir iki, iki üç hafta kaybettin. O patladı. Onun dışındaki bütün oyuncularda fizikman düşüş vardı. Demek ki değişimi yapmış olmak belki daha farklı sonuç verebilirdi.
Ama abi sen değişimi de yapsan on bir oyuncuyu değiştirmeyeceksin. Yine Singo'yu oynatacaktın.
O zaman da öyle eleştirebilirdik.
Yine Singo senin yani. O, şunu söylüyorum. Sen yine abi tamam ama sen Singo ile çıkacaktın zaten bugün.
Salah'ı oynatabiliyor musun işte abi? Stoperi alacaktın mesela.
Belki o zaman Davinson Sanchez'i dinlendirecektin. Yani onu stopere çekecektin, sağ bek yapacaktın.
ya da Bardakçı'yı.
Ama bak Murat tam tersi olsaydı o zaman Okan Hoca şöyle eleştirilebilirdi. Yani bu çünkü futbol böyle bir şey. Arkadaş sen üç gün önce dört gün önce kazanan takımı niye bozdun?
Tabii ki. Bak geldi bu arada.
Ee, yani zaten milli araya gidiyorsun.
İzin verirsen bir bakalım çünkü merak ediyorum. Belki burada söylememiştir ama mesela dost sohbetinde keşke acaba farklı bir rotasyon yapsaydım demiş midir ee, diye merak ediyorum ben mesela.
Kesin düşünüyordur abi.
İlk golü yedik. Rakibimizi orada önemsemedik. Rakibin koşusuna cevap veremedik.
Barış'a diyor bunu galiba.
Barış ve Jakobs'un iki iki oyunda savunmaya e, sıkı, sıkışabilirdi biraz.
Sıkışabilirdi biraz.
O koşuya doğru cevap vermemiz gerekirdi. Bariz hakem hataları vardı. üç pas yaptıktan sonra Yasin Kol'un oyunu durdurduğu pozisyon inanılmaz. Bu senin hmm. söylediğin Haluk. Arda kardeşler ve Yasin Kol'un durdurduğu pozisyonlar arasında ne fark olduğunu inşallah bize herkes anlatır. yüzde yüz hak veriyorum.
Aynen abi, çok Allah'ın bildiğini kuldan saklamamak lazım.
yüzde yüz hak veriyorum. on kişi kaldıktan sonra daha üstün ve iyiydik. Önemli bir mücadele örneği gösterdik. Bir kişi eksik kalmamıza rağmen neler yapabileceğimizi, rakibimizden daha iyi olabileceğimizi gösterdik. Maça başlangıç şeklimiz esas üzüleceğimiz yer oldu. Oyuncu girdi bir tane, oyunu durdurdu. Bu da senin söylediğin ikinci pozisyon. Hakem sonra devam ettirdi. Oyun oynanırken oyunu durdurup tekrar oyuncu değişikliği. Hakemlik adına acemice şeyler gördük. Eğitim alıyor hakemler. İki tane yurt dışından hakem eğitim veriyor. İnşallah bu eğitimler sonunda hepimize
Eğitimler sonunda bizi mutlu eder.
Eğitimler sonunda hepimizi mutlu eder. Şimdilik bu kadarmış. Ama dediğim gibi ikinci sayfanın sonunda başlangıç on birinden bahsediyor. Yani kendi kendini eleştiriyor.
Kendi bence kendisinden memnun olmamıştır.
Abi o şimdi olabilir. Kendisi de bu bundan pişman olabilir. Ben sadece düşünce olarak sahaya sürdüğü on bir zaten Galatasaray maç başlangıcı ilk on dakikayı ayırıyorum yani. İlk on dakika hani yine benim beklediğimin dışında bir maç başlangıcı var ama daha bir Beşiktaş'ın e, tedirgin olduğu bir ilk on dakika yani. Daha üç pas yapamayan, sürekli topu uzaklaştıran, dandun vuran bir e, takım görüntüsü vardı Beşiktaş'ın.
Evet. Beşiktaş uyanana kadar öyle oynadı zaten.
Öyle oynadı.
Tabii. Sonra baktı ki Galatasaray'ın gerisi yok, bir şey olmuyor.
Evet. Abi aslında plan da biraz oymuş. Sergen Yalçın'ın açıklamaları da onu gösteriyor. Abi zaten normal şartlarda sen Türkiye Ligi'nde Galatasaray'a karşı puan kazanmak istiyorsan savunma arkasında koşu yapacaksın abi.
Onu da göreceğiz.
Topu alacaksın, kapanacaksın. Hızlı geçişle e, Galatasaray'a pozisyon bulmaya çalışacaksın. Galatasaray'ın zaten e, yediği bütün goller Türkiye Ligi'nde bu, bu tip goller hemen hemen.
Hemen hemen benzer.
Ya duran toptan yiyorsun ya geçişten yiyorsun. E, bugün Galatasaray'ın e, kırmızı kartla on kişi kaldığı pozisyon da geçiş oyunu.
Aynı pozisyon. Ya bu arada mesela bak unut unuttum onu söylemeyi. Ee, oyuncu kalitesi dedin ya sevgili Candaş. Yani doksan artılarda dört mü verdi?
dört.
beş, dört verdi. dört dakika içinde özellikle sağ kanatta üç kere faul yaptı Beşiktaşlı oyuncu. üç tane duran top şu an. Ya on bire on oynuyorsun.
Ve sen vermemen lazım dedikten sonra.
O evet on kişi oynayan takımın gol bulmak için isteyebileceği şey ne olabilir? Duran top. Ya doksan artılarda üç tane duran top şansı verdi. Yani bu kadar acemice arkası dönük oyuncuya faul yapıyor.
Evet.
Ya Beşiktaş'ın en büyük sorunu var. Yetenek problemi var oyuncuların bazılarına. Bak temel yetenek diyorum sana. Yani şey değil. Hani tabii tabii temel tabii.
Fundamental diyorsun. Bir Sergen'i dinleyelim mi, Sergen Hoca'yı? Ee, bakalım Sayın Yalçın neler söylemiş. Hazır değil mi? Ben öyle anladım. on saniyede geliyormuş, top çevir diyorlar.
Sergen'in kendisi gelse daha çabuk gelirdi abi.
<laughs> Heh, geldi. Rahmetli kardeşim Gürsay Yal, e, Gürsoy Yalçın için açtığı pankarttan dolayı Galatasaray taraftarına ve Galatasaray camiasına çok teşekkür ediyorum. İnsanlık her şeyden üç puandan daha önemli. Çok duygulandım. Neredeyse pozisyon vermediğimiz maçtan bir puanla ayrılıyoruz. iki puan kaybettiğimizi düşünüyorum.
Kesinlikle ben de düşünüyorum.
Böyle maçlarda böyle ölümcül hatalar yaparsanız kalenizde golü görürsünüz. Aslında böyle bir oyun planımız yok ama eskiden kalan bazı alışkanlıklar var. Geriye yaslanma niyetimiz yoktu. Bunlar oyun içinde otomatik gelişiyor. Kenardan maalesef her şeye müdahale edemiyoruz.
Bak sana diyor. Bak.
Oyuncuların bazı şeyleri saha içinde çözmesi gerekiyor. Çözemezsen sıkıntılar başlar.
Bu kadar mı çocuklar? Tamam. Ee,
Yani inisiyatif kullanacak zekada oyuncunun olması lazım.
ya birincisi Orkun onu yapamadı.
Sen de diyorsun ki yok oyuncular zaten yok. Geride hiç yok zaten.
Bence Orkun ilk büyük maç tecrübesi kötü. Sınıfta kaldı yani goldeki katkısı, mücadelesi, koştu vesaire ama bu oyuna e, işte ama on bire onda Orkun farkını yaratacak.
Peki Murat niye bir birden sonra yaptı abi? Tamam. Tamam Murat ama ben de diyorum ki Sergen Hoca tamam güzel. Ben geriye yaslanmak gibi planımız yok.
Hı hı.
Zaten hiçbir teknik direktörün geriye yaslanmak gibi planı olmuyor.
Evet ama on bire on kendi olmasın diyorsun değil mi?
O, niye bir birden sonra Beşiktaş'ı daha e, rakip ceza sahasında gördük?
Evet. Evet. Bir kişi fazla. İşte orada top ayağında tutacak oyuncular, o sorumluluğu almayanlar, bahsettiği e, mesele o zaten.
Kocaeli maçını seyrettin mi Beşiktaş'ın?
Seyrettim. iki sıfırdan sonra on dakikadan sonra yine benzer oyun.
Hı.
Kocaeli neredeyse ilk yarı
Tabii.
Ya.
iki tane gol atıyordu.
Üçüncü gol olmasa belki tabii
Bak esas bence eleştirilecek maç o. Şimdi burada
O maç.
iki ikiye gelebilirdi ya.
karşında Galatasaray var. on kişi değil, dokuz değil, sekiz değil. Galatasaray abi oyuncu kalitesi falan. Kocaeli Spor maçında da aynısı oldu.
Tabii. iki birden sonra on dakika
Yine ilk on dakikadan sonra gerçi üçü de
Tabii.
on dakika
bulabilirlerdi.
İyi de
sıkıntı oldu. iki
Yine
abi Sergen
birden.
orada Rafa Silva üçüncüyü atamadı galiba.
Yalçın da
Bir problem oldu orada.
Evet.
üçe gidecek maç bir anda tam terse dönebilirdi.
Krize döndü.
ben ben
Abi çok son, çok uzun süre sıkıntı yaşadılar Kocaeli maçında.
Evet.
ben Sergen Yalçın'ın bir şahsiyet getirdiğine yüzde yüz inanıyorum. Daha seyir zevki yüksek maç alışkanlığı da sağlayacak.
Bak sana söylüyorum kardeşim. Kim Sergen Yalçın değil. Ben Sergen Yalçın değil. Kimi getirirsen getir. İstediğini katsın. İster şahsiyet, ister basiret, ister iffet. Ne istiyor? Adına ne istiyorsan Türkçeden kelime seç, onu al götür.
İffet güzelmiş.
Bu <laughs> sen seversin. Ee, bu kadro kalitesine hiçbir teknik direktörün yapacağı bir şey yok. Beşiktaş'ın oyuncularının, özellikle savunma oyuncularının değil Beşiktaş'ta Türkiye Ligi'nde oynayabilecekleri oyun takım sınırlı.
Baba peki bir şey söyleyeceğim. Bu oyuncuları kim aldı ya?
Hatta çok özür dilerim.
Çok çok ben
Ona
İşte
şunu diyebilir miyim?
geleceğiz.
hoca söylüyor kimin aldığını abi.
Hani sağ tarafı da sol tarafı da zaten bu yönetim aldı.
Yönetim değil ki sorun abi. Yani burada alan,
Hani yine alındı yani bu
Scout'la ilgili problem.
ska, alan
transfer penceresinde.
Ya bu oyuncuları seçenlerle ilgili problem var.
scout ekibi ve giden teknik direktör.
Abi. Ama bu arada tabii giden teknik direktördü bence.
Bu arada ha,
En büyük sorumlusu o, scout değil.
Tabii.
giren giden teknik direktör ve Sergen Yalçın konusunda ben e, Cantaş'a şöyle bir artıda bulunayım. Hatta Sergen Yalçın gelir gelmez bence iki önemli dokunuşu var. Bir, e, bunu ben haftalar önce söyledim. Bu daha sonra tekrar e, gündeme geldi. Bilal Toure'yi Larin gibi mesela
Evet.
Arkada.
monte etti oraya.
Ama Muratçığım, e,
Onu öyle kullanıyor. İkincisi de hemen bitireyim. İkincisi de o savunma zaaflarından o kadar e, şey ki hemen gelir gelmez dediğin gibi zaten sevdiği oyun. Madem böyle biz önde kalalım, topu hemen kazanalım, oraya iş düşmesin zihniyetinde.
evet.
Ama bugün öyle bir şey olmadı. İşte ben on bir onda da onu bekliyordum.
Oyuncu kaliten topu ayağında tutabilecek, topu çevirecek, maç, yani topu sende tutacak bir oyuncu kalitesi yok.
Nasıl yok abi?
Yok abi.
Ndidi kötü oyuncu mu?
E gördün bugün Ndidi'nin
Tamam abi bir tane
Tabii.
attırdığı golü yani.
pozisyon üzerinden değerlendirmeyelim.
Ndidi kötü değil ama topu ayağında tutacak
Abi öyle bireysele
Bir şey söyleyeceğim.
oyuncu değil.
bakarsan Galatasaraylar da çok kötü gözüküyor ya tabii.
Tamam. Abi şöyle yani ama şunun için söylüyorum. Yani genel olarak baktığın zaman yani Ndidi, şimdi biz ne konuştuk?
Yok ben sana şey sana destek atıyorum.
Şimdi bak abi Beşiktaş'ın ön tarafı yani ben söyleyeyim sana en önde e, Abraham yani Beşiktaş seviyesinde değildir diyemem ben.
Söyle. Evet. Şimdi
Arkası abi çok özür dilerim. Ben yazayım ondan sonra. Arkası Rafa, İyi oyuncu.
Sol Bilal Toure.
Bilal Toure kötü oyuncu mu? Bence iyi oyuncu. E sağ öndeki oyuncun Cerny iyi oyuncu.
Çerni.
Geldim arkaya Orkun Kökçü'ye otuz milyon verdin.
Maalesef.
İyi.
Bence çok büyük hata.
<laughs> Tamam otuz milyon verdin ama.
Çok büyük hata.
Oradan çizgiyi
Yanında
Bence
çiz arka,
Ndidi.
hata.
Ndidi çek.
arkasında biraz daha.
Tamam buradan sonrası problem.
Ondan sonra yok.
Bence Ndidi de problem var.
Hiç ben şimdi sana burada bak söyleyeyim.
Ben beğenmiyorum Ndidi'yi.
Bir, şimdi şunu yapıyoruz. Yani bu senin yaptığın şey şu. Yaz abi şuraya öne. Pele yaz.
Yazayım.
Kötü oyuncu mu?
Değil.
Arkasına Maradona yaz abi.
Ama ikisi oynamaz yan yana.
Ya yaz yaz kötü oyuncu mu?
Öldüler zaten ya.
<laughs> Kötü oyuncu mu?
Allah abi toprakları bol olsun.
<laughs> Allah bol olsun, bol olsun.
Toprakları bol.
Kötü oyuncu mu?
Neye varacaksınız söyleyeyim
Değil.
Abicim Abraham diye ya şimdi eğer oyuncunun kariyerini
bir ızdırap çekmeyin.
Bak,
konuşuyorsak hiç
Kariyeri değil.
ha bir şey söyleyeceğim.
konuşmayalım. Hiç konuşmayalım.
Mesela ben ona şöyle bir kontra yapacağım. Bir tarafta o işi yapan Torreira, bir tarafta Ndidi. Hani işin savunma kısmında da, hücum kısmında da ikiye katlar Torreira.
Ama abi bir tarafı bir tarafın kadro değeri üç yüz milyon, öbürü yüz milyon.
Ndidi
Yani
Ha,
ben en
oradaki
tamam. Hayır.
Haluk
fark var.
Mesela Ndidi iyi diyorsun ya.
İyi, bak şöyle iyi diyor.
Bak, muadili Torreira.
Ama Ndidi dediğin oyuncu abi.
Bak Haluk'a şurada katılıyorum.
Premier Lig oyuncusu.
Ndidi bu sezonki transferler arasında iyi bir transfer.
Kötü. Tamam.
Ama Ndidi de şimdi ya bunları konuşmak lazım. Ndidi'nin de sakatlık problemi var.
Var abi zaten.
Ndidi de o Ndidi oynamıyor sahada.
E zaten bir
Eyvallah abi.
O yüzden geldi abi zaten biliyorum.
Bunlara
Abraham'da da var. Şimdi El Bilal Toure kötü oyuncu tabii ki değil. El Bilal Toure'nin ben El Bilal Toure'nin sakatlık şeyini gördüm, C V'sini.
ama zaten bütün hayatı sakatlıkla geçti adamın.
Ya ağzım açıkta kaldı.
Tamam hep, ama zaten öyle olduğu için sana geliyor. Ama bak yani tabii.
Tabii zar atıyorsun.
Yani sen Abraham da öyle olduğu için sana geliyor.
Ama ne olur abi şunu da
Ndidi de öyle olduğu için geliyor. El Bilal Toure de öyle olduğu için sana geliyor.
Ama buraya işte o zaman bunu yazamazsın Haluk.
baba o zaman
Diyemezsin Abraham kötü oyuncu mu, Bilal kötü. Hiçbiri değil. Ama bu oyuncular...
Ama bu ligde sana bunlar maç kazandırır ha. Bunlar öyle yeteneksiz oyuncular değiller yani.
abi yalnız senin şikayet etme hakkın da yok be baba.
Niye?
İtalyan oyuncu da kaça almıştınız? on milyona mı almıştınız?
Hangi İtalyan?
Immobile.
Ciro Immobile.
Immobile mesela.
Tabii canım.
Nereden buluyorsun? Böyle bir şey adamlar var ya artık böyle seri sonuna, ıskartaya çok yakın kalmış adamların çok yüksek fiyatla geçiriyor.
Korkunç bir şey ya. Korkunç. Ben geçen sezon, geçen yönetim için hiçbir tra-
Son beş senedir falan yapıyor Beşiktaş bunu. Ve bu patlayana kadar da çok alkışlanıyor. Çok büyük golcü, Icardi kadar.
Kim alkışlıyor abi?
Abi senin o eleştirdiğin o paralı askerlerin dışında kusura bakma ben Beşiktaş medyasından da çok severek de izlediğim şeyler var.
Parayı veriyorlar kendi. Evet, kendileri yapıyorlar.
Ben ilk kez bu, bu kadroyu,
Kim?
İnanılmazlar ya mesela.
Kim abi? Bana söyle ya.
ben Rafa Silva'yı bu kadar
Kim kim?
Abi Sercan'ından Fırat'a da hepsi bir acayipler abi.
senin kadar sert eleştiren bir de bizim Hakan Gündoğar var.
Hiç yapmaz ikisi de.
Çok bir övüyorlar, bir övüyorlar.
Hiç ikisi de yapmazlar.
Bir seviyorlar yani mesela.
Ya ama bugünkü performans.
Ben genel performansından da memnun değil o. Yani bu sezona başlangıç performansından da memnun değil Rafa Silva.
Abi Beşiktaş'ın şu kadrosunun hiçbir şeyinden memnun olamazsın. Bak kim diyorsa ki bu Beşiktaş kadrosu iyi bir
Tabii bu bir takım oyunu abi. Unutmayalım yani.
Yo, yo, tabii tabii çok uğra-
kadrodur, şampiyonluğa oynar, ya futbol bilmiyordur ya da kandırıyordur seni.
Yok. Bir şey daha söyleyeyim. E, o zaman biz beraber değildik. E, Beşiktaş Süper Kupa'da beş gol attı Galatasaray'a. Şampiyonluk şarkıları söylüyor. O gece ben Beşiktaş'ın işi çok zor dedim. Beni bahsettiğin tayfa linç etti işte. Hani yemedin ettin diyorsun ya.
Ama hep bizi
O gün
Bu arada Galatasaray
ettiler ya. Bizi de ettikleri için söylüyorum ya.
söylediğimde çok zor geçer bu
Bizi.
bu arada Galatasaray Kulübü az önce resmi Twitter hesabından e, Trabzonspor maçındaki Arda kardeşlerin pozisyonuyla bugünkü Yasin Kol'un pozisyonunu arka arkaya e, paylaşmışlar.
sezon dedim. Hı hı.